Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Half-Life ikide kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırladığınız gibi e, en son bölümde e, bir laboratuvara gitmeye çalışıyorduk. Bu arada oyunun sesi bir anda fazlalaştı. Biraz <laughs> kısayım isterseniz. E, ses uygula diyelim. E, laboratuvara gitmeye çalışıyorduk. Karşımızda bir sürü engeller gel- çıktı. Kombine'lar saldırdı. Şu suyun altına bir baksaydık bir şeyler var. Aha şurada, evet, evet dakika bir gol bir. Direkt çıkışı gördüm. Geçen e, çıkışı görememiştim arkadaşlar. Suyun altına bir bakayım dedim. Bu sefer tek attım. Bir oraya bakmamıştım çünkü daha evvelsinden. Onu hatırladım. Ee, evet. Karşı tarafa geçtik böylelikle. Bu arada şuraya nasıl geçeceğiz ya? Hadi buraya geçtik de. Yine aşağıdan bir yerden mi gideceğiz? Sanki aşağıdan gideceğiz gibi duruyor ama. Çünkü ben şuraya çıkacağımızı düşünemiyorum. Evet, buraya aşağıdan şey getireceğiz herhalde. Kutu mu getireceğiz? Sanki öyle gibi. Bunu bunu nasıl getireceğiz ya? Orada mer şey mermi diyorum. Sağlık bitiyor. Lan nefes bitti be. Nasıl Gordon Freeman'sın sen? Gordon Freeman o kadar. Gerçi bu da insan yani. Evet. Şimdi bir daha dalalım. Sanki bunları kırınca şunlar yukarı yüzeye çıkacakmış gibi hissettim ama. Evet, galiba haklıyım. Evet. Şu an bayağı haklı olduğumu gördüm. Evet. Gel buraya, seni de kıralım. Hop şşt, lan dur. Beni, beni kaldırıyorsun. Lan şşt, oh, alo. Heh. Bir nefes alak ya, nefes bitti. Heh. E abi. Heh, tamam, otomatikman çıktık. Evet, güzel. Ee, bir bakalım şurada mermi falan yok herhalde. Gidelim. Bu arada şöyle bir ışığımızı da açalım. Evet. Saçım yine saçmalıyor. Evet. Kirlenince böyle saçmalıyor ama bakalım. Evet, buradan yukarı çıkacağız galiba. Tamam abi. Şimdi buradan karşıda bir yer yok. Aşağı atlayacağız. Şş. La uyuz. O ne lan oradan? Aha, kombaynlar saldırıyor. Arkadaşlar aha yine şu manyak jilet atarlar geldi. Tamamdır. Güzel. Beni yıldıramazsınız koçum. Sen öldün mü? Ö ha şimdi öldü. Çok garip oldu. Lan bir yerden saldırıyorlar ama. Şuradan şuradan supply'ları alalım arkadaşlar. Güzel. Aha geldi tipsiz jiletler. Çok fazla zarar vermiyorlar ama insanı tedirgin ediyorlar sesleriyle. Buralar hoş değil ya. Aha dilliler var yine burada arkadaşlar. O dillilere geçmeden. Ben dillilerden nefret ediyorum ya. Half-Life birde de nefret ediyordum. Söylemişimdir belki. Lan ş- jiletle j- gel la buraya.
Tamamdır. Güzel. Hadi geçelim buradan. Abi burada dilli falan olursa var ya çok korkutur beni. Bir de zaten çok yakınız şeye. Şurada sup ya sadece supply var değil mi? Supply. Supply diyorum bu arada, kusura bakmayın. Supply olması lazım. Bu arada ben nereye geldim lan? Kafam karıştı. Doğru yola geldik herhalde. Vallahi şu an emin olamadım.
Warning. Hazardous radiation levels.
Buradan mı gideceğiz? Hop, ne oluyor lan? Ha, benim taramalım da vardı değil mi? Birini hakladım. O headcrab'lar.
Hey, you're Freeman, aren't you?
Evet, tabii ki de Freeman'ım.
You were coming.
Sen beni nasıl...
You got here at a bad time.
Buraya kötü bir zamanda geldim. Oğlum ben mi seçiyorum zamanımı? Şey seçiyor ya.
Mister Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat, Gordon Freeman has returned. It is critical he reaches Black Mesa East.
Evet, Black Mesa East'e ulaşmamız gerekiyor. Aynen, bence de gitsem iyi ederim. Şöyle bir çıkalım. Git buradan. Tamam lan, gideceğim. O kadar meraklı değilim zaten burada kalmaya. Ha, şunun altından <laughs> gideceğiz. Yarım saattir saçma sapan. Ay korktum lan, hop ne oluyor? Kombaynlar yine saldırıyor. Lan headcrab'lar. Tamam, size taramalıyı harcamaya değmez ya. Tamamdır. Size şeylerle saldır. Lan hop! Manyak gibi şeylerden çıkıyorlar ya. Gel lan buraya head. Crab, crab, head. İşte bu. Öldün değil mi lan? Kandırma beni. Ölmüş, tamam. O manyak gibisiniz ya. Her yerden çıkıyoruz. Bunlar da şey yok. Ne oluyor be? Manyak herif. Ne yapıyorsun orada? Allah. Ulan her hareket etti her hareket ettiğimizde bir yerden canavar çıkıyor. Terbiyesiz canavarlar. Lan mermimi bitirdiniz. Headcrab. Bak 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 bak, terbiyesize bak. Baş belası, git buradan. Oğlum ne çok çıktınız ya. Aa, biraz bırakın, mermi bitirdim be. Aa, orada zombi mombi var. Uyuyorsunuz değil mi? Uy- uyuyan devi uyandıralım mı? Uyuyan devi uyandırdık sanki, kötü oldu bu. Sizi tarayıp geçeceğim ya. Yürü git. Yürü git. Orada bir tane headcrab var, görmedim sanmayın. Orada zıplayıp duruyor sağa sola. Ha. Güzel. Evet. Nereden gidiyoruz? Lan ne oluyor oğlum? Garip garip yerlerden sesler geliyor. Nereden gideceğim ben? Tamam. Nereden gideceğim pek anlayamadım. Şunu şu tarafa koyup bunun üzerinden mi çıkacağım? Ben de her şeyin üzerine çıkmaya çalışıyorum. Ha, buradan gideceğiz işte. Orada elektrikli bir şey var bu arada. İnşallah öldürmez bizi. Ha. Tam vaktinde geçmem lazım.
Lan oğlum manyak, git buradan. Bazen bunların kafalarındaki headcrab'lar ölmüyor arkadaşlar. O sıkıntı oluyor. Burada burada çok şey var ya. Biraz şeyli diye. Lan oğlum. Elektrik çarpıyor. Korktum ya. Ulan bayağı korktum bu arada. Çok korktum ya, bunu beklemiyordum arkadaşlar. Gerçi beklemem lazım aslında. Bu ar- Oğlum füze atıyorlar terbiyesizler. Gidin lan buradan. Korkutmayın beni. Aha burada biri var. İyi, güvendeyiz gibi. Bana botu mu hazırladın? Ha, bota binecektim.
You're Freeman. I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go.
Tamam, bana biraz can falan verin ya. Can kalmadı.
Tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it.
Evet evet yaparız.
Got more help on the way.
Ha, yapmadığımız şey mi? Nasıl bineceğiz lan?
Just a few bends up the river. It's the old red barn.
Ha böyle. Kapıyı aç. Aç kapıyı. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah gidiyoruz. Turbo falan var mı? Gidiyoruz. Yalnız yolda bizi saldıracaklarmış büyük ihtimal. Öyle bir haber aldım. Ee, büyük ihtimal ateş a, ateşe uğrayacağız. Nereye gideceğiz ya? Çıkış var mı? Ya kapıları da mı ben açacağım ya? Kapıları da mı ben açacağım ya? Bu terbiyesizliktir yani. Kapıyı açacağımızı düşünüyorum. Böyle ateş etme tuşu yok mu ya bunda? Hop, ne oluyor oğlum? Oğlum dilli falan gelmesin bak. Çok e, şey bir durumdayım yani şu an. Yukarıdan dilli bir çekerse arabada giderken hop ölürüz yani. Ben tehlikeli sular abi. Allah'ım sana geliyorum. Kafamız tavana çarpmadı, iyi bari. Allah! Her tarafı yıka yıka geliyoruz. Aha G-Man. G-Man'i de gördük arkadaşlar. Güzel. Ulan G-Man'i nasıl gördüm ben oradan be? Helal olsun bana. Bugün günümde gibiyim arkadaşlar. Gözler iyi seçiyor. Çıkışları da buluyorum. Hop. Ne tarafa gidiyoruz? Sağ sol. Sağ. Allah lan, sanki ben çarpmış gibi hissettim bu çarpıntıyı. Herhalde. Ney? Aşağı dikkat et diyor. Ha buradan mı gideceğiz? Ha supply attı, helal olsun, sağ olasın. Abi nereden gideceğiz? Bir söyler misin acaba? Lan bunu yönetmek de o kadar kolay değil ya bu arada. Bu suyun altında bir şey olacağını zannetmiyorum. Buradan çıkak ya. Nereye gideceğiz abi? Adamın ne dediğini duyamadım tam olarak bu arada. Okusaydım belki. İşte bu yüzden okumak çok önemli arkadaşlar. Buradan okumanın önemini anlayabilirsiniz. Şunları kıracak mıyız? Ha şurada bir giriş var ama.
Bir deneyelim mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Şu an belki dene diyorsunuzdur büyük ihtimal. Çünkü tek çıkış yolu bura gibi gözüküyor ama Allah'ım lütfen kafama bir şey zıplamasın. Tamam. Buradan gideceğiz büyük ihtimal. Bunları ne yapıyoruz? Ha tamam, buradan gidiyoruz anladığım kadarıyla. Güzel. E abi bir şey diyeceğim de sen benim fotoğrafımı mı çekmeye geliyorsun? Terbiyesiz. Bunlara bu arada mermi harcamak çok da iyi bir fikir değil. Arkadaşlar e, internetten biraz araştırdım çünkü bayağı uğraştım cidden. Yani çözüm aklıma gelmedi. Çözüm <laughs> buradaymış. Şu bidonlar boşu boşuna değilmiş. Bu bidonlarla arkadaşlar yol yapıyormuşuz. Çok ilginç cidden, yani bayağı düşünsem aklıma gelmezdi. Ee, bunları şöyle kaldırmak için kullanıyormuşuz bu bidonları. Biraz nefes alalım. Ee, yalan yok, baktım. <laughs> İnternetten baktım nasıl geçeceğimize dair. Çünkü e, uğraşıyoruz diğer türlü. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yol bir anda yükseldi gördüğünüz gibi. Normalde bunu kendim bulmam gerekiyordu da biraz şeye kaçtım arkadaşlar, kusura bakmayın. Kolaycılığa kaçtım. Baktım yani internetten. Uğraşamam dedim. Hop. Evet, şu an saldırıya uğrayabiliriz herhalde. Bakalım, dikkatli olalım. Sulardan gitmek daha mantıklı. Hop, ateş ediyorlar. Aha, gelin lan ezeyim sizi. Woohoo, iyi ezdim ha. Hop, ateş etmek yok, ateş etmek yok. Ayıp ayıp ayıp. Terbiyesiz. Ben niye bunları ateş edemiyorum ya? Benim ateş etme şeyim yok mu? Tamam, çok saçma yerlerden gidiyoruz. Buradan çıkamıyor muyuz? Buradan çıkamıyor muyuz? Deme bana öyle şeyler. Evet, şu an anladım ne yapmamız gerektiğini. Şuradan hızımızı alıp geleceğiz ve uçacağız. Şuradan uçacağımızı tahmin ediyorum. Büyük ihtimal böyledir. Aynen öyle, tamam. Hadi devam edelim yolculuğumuza. İşte orada. İşte orada diye ateş mi edilir lan? İnsan bir şeker, lokum, kolonya döker elimize. Evet. Hop lan, dilli var, dilli var, dilli var. Ben bunlardan çok korkuyorum. Ama sağdan geçsek sıkıntı olmaz herhalde. Dilli var mı? Bazen çok belli olmuyorlar. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, yol, yolculuğumuza devam ediyoruz. Artık varalım şu Black Mesa East'e ya. Doğu Black Mesa şeyine. Aa bak, orada bir combine var. Var ya, ben içimden bir ses diyor ki şuna bir çarpsam bu yıkılır. Evet. Evet, yıktık, düşürdük herifi. Evet, güzel, hop. Hop, manyak gibi sürüyorum. Hop. Evet, güzel. Güzel güzel güzel. Abi kapıyı açacak mısınız yoksa kıralım mı?
E, ha şurada bir merdiven var. Güzel. Lan şşt, o bug'a girdim ha. Buradan gideceğimizi zannetmiyorum. Aa, buradan gidiyormuşuz, kapı var. Ne lan? İşkence odası falan var burada. Oo, bombam, el bombam falan var lan. Çok iyi. Güzel. Demek ki burada hayvan gibi bir çatışma olacak arkadaşlar. Sayfa öyledir. Evet, tahmin etmiştim de bu sadece bir tanesi. Evet, güzel. Şunlardaki mermileri alalım. Abi o ne? Hop. Gelmişler bile. Dur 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 dur. El bombam vardı benim. Gelmeyin lan buraya. Bombalarım sizi. Oraya herhalde onların üretildiği yer. Evet, burası biraz zor olacağı belliydi arkadaşlar. O kadar. Ya sen hala ölmedin mi? İçeri kaç tane el bombası attım ben ya. Bak sen de geliyorsun arkamdan, ayıp. Tamam. Güzel, biraz daha bomba alalım ya. Hop. Kesin şu araç bir işe yarıyordur da. Tamamdır. Arkadan gelen yok değil mi? Tamamdır. Şöyle bir kullanayım dedim sadece de. Oğlum ben Gordon Freeman'ım ya. Böyle gelinir mi bana? Hepinizi tarar geçerim. Böyle daha iyi pusular atmanız lazım bana. Ben çöp yığınından kurtulmuş bir herifim. Çöp ee, şeyinden. Neden onun ismine? Çöp ezme makinesinden ya. Yarım saattir. Abi bu nasıl bozuk ya? Bozuk olamaz bu. Nasıl çalıştıracağız bunu? Şunu patlatsam ne olur acaba? Oha! <laughs> Abi beş bin I Q'luk hareket. Bu arada alarmı harekete geçirdik. Şu alarmı harekete geçirdik ne be? Ulan Türkçe'ye katlettikçe katlediyorum. Aç. Oha! Oha! Bana bu silahı kullandırtmak için herhalde o kadar adam getirdiler. Lan şu ilk önce yanına geleni vursana be Ömer. Manyağım ben de uzaktakine sıkıyorum. Zaten ölmüyor adam. Evet, güzel. Dur. Korkuyorum. Ha bu, burası bu kadar şey miydi? Açık mıydı? Neyse tamam. Ha, yolu açtık değil mi? Şimdi artık ee, şeyle gidebiliriz. Motorumuzla gidebiliriz. Evet. Bir lan bir Black Mesa'ya varmaya çalışıyoruz. Black Mesa East'e varmaya çalışıyoruz. Kaç şeydir, e, kaç bölümdür oraya varmaya çalışıyoruz arkadaşlar ya.
İyi, giysi kazandık. Aha bak orada kombaynlar yine duruyor. Hop, o ne lan yerin altından gelen? Ha, mermi miydi onlar? Mermiydi herhalde. Oha, of, adam nasıl füze atıyor terbiyesiz. Abi yollar açık olsun, ben giderim. Sıkıntı yok. Hangi, sanki ateş etme vardı bunda. Aha, dilliler var. La işte, hop. Ha, birini ezdik galiba. Evet, o ikisini de öldürmüşüm lan, ikisini de ezmişim. Abi dilli var. Şu kombaynları ezelim. Kombaynların iplerini hep dilli zannediyorum arkadaşlar. Biraz sıkıntı, biraz hızlı gitmemiz lazım. Adamlar vuruyor yani. Az az falan da olsa. Aha, ne yapıyoruz lan? Yolu yolu patlatıyorlar. Şuradan geçeceğiz büyük ihtimalle. Hop, yandık biraz. Evet. Gordon Freeman, sen nerelerden yanmadın ki buradan yanmayasın. Evet, şu an saçmalıyorum. Aksiyon dolu sahnelerde hop abi kafayı vurduk. Hop lan dur, ateş etmeyin. Azıcık insaf, azıcık insaf. Artık varalım şu Black Mesa East'e ya. Lan ne uzun yolmuş be. Git git bitmedi ya. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Güzel. Hadi artık yahu. Hop. Güzel. Vay, Half-Life birin eski... Aha lan kapıyı kapattı terbiyesiz. Yetişemedik. Ne yapacağız? O bombalam... Bu genelde Half-Life'da atom bombası sesi. Hoş bir ses değil. O kapıyı tekrar açacağız büyük ihtimal. Eskiden Half-Life bir yüklenirken de bu sesi duyardık. Hatta... Aa, kilidi de kırdım. Vay oğlum, çok mantıklı ve çok gerçekçi olmuş zamanın oyununa göre ya. Half-Life... Oo! Half-Life... La oğlum kötü zamanda yakalamayın şöyle ya. Elimizde levye varken bak biri göre görecek, ayıp olacak. Elimizde levye varken kapı açıyorlar, yakalıyorlar ya. Bu arada ben Magnum tabancamı aldım. Sıkıntı yok artık diye düşünüyorum. Biraz bunu ateş ederiz ya. Aha. Uf, tek atıyor be, çok güçlü bir silah. Hop oğlum, yukarıdan kim ateş ediyor lan? Şöyle hızlıca bir koşalım. Uf, tek atmasına bayılıyorum şu silahın ya. Magnum efsanesin ya. Hop. Lan oğlum ayıp. Şöyle ben bunları tarayıp geçeceğim ya. Kombaynları. Evet, içeri girdik. Hop oğlum çok hızlıyım be. Çok hızlıyım be. Çok fişeğim ya. Benden hızlısı mezarda. Neredesiniz lan? Şu. Hop. Gel buraya. Gel buraya. Şş, sen oradan ateş etme, ayıp oluyor. Hop. Lan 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 lan. Oo, oğlum çok feci geldiler lan. Bayağı geldiler bu sefer. Siz de gidin peşimde bak. Sonra bana dert olacağınız biliyorum. Sen de dışarıdan sıkıp sıkıp durma kim sen. Her kimsen dışarıdan sıkıp sıkıp durma öyle. Ayıp oluyor bak hala.
Hop, yolu açın. Aha, Combine gel lan buraya. Seni de dövdük. Güzel. Evet lan, hadi gidelim artık. Sıkıştım ha. Çok iyi. Lan oğlum jiletliler. Kim ateş ediyor oğlum? O aşağıdaymış herif. Bazen önümü göremiyorum ya. Tamam, koşuyoruz. Buradan nereye kaçıyoruz? Şu aşağı, arkaya doğru kaçarız ya. Ya yok, bura değilmiş, pardon arkadaşlar. Nereden gideceğiz? Buradan da gitmeyeceğiz. Oğlum, şu helikopter çok büyük sıkıntı be. Nereden gideceğiz? Herhalde buradan gideceğiz. Burada düşman var. Bir yerde düşman varsa büyük ihtimal oradan gidiliyordur arkadaşlar diye düşünüyorum. Hop manyak! Nasıl pusu kurmuşlar terbiyesizler. Kapıyı bana kapatırsınız ha? Siz ödeyeceksiniz bunu. Evet, kapıyı geri açıyorum. Evet. Nerede benim şeyim? Ee, terbiyesiz, sıkma oradan. Ayıp ayıp. Ee, Half-Life birden sonra bir ırk var. Dünyayı işgal ediyor. Ee, işte Combine'lar da onların askerleri yani. Hop lan oğlum, bak kesin bomba atıyor bu terbiyesiz. Aynen, bomba atıyor. Hadi artık varalım ya ulan. Bir sürü zorluğa karşı mücadele ettik. Bu arada orada supply vardı, alamadım, çok kötü oldu. Oha, nasıl buraya girdim lan ben? bin I Q'luk hareket yaptım. Bu arada burada yedi bin sekiz yüz elli I Q'luk dönüş yapacağız. Abo abo abo, çok feci patlıyor. Bomba atmayın ya. Tarayın daha iyi. Bomba atmayın ama. Sol sağ ne tarafa gidiyoruz? Sola gideceğimizi düşünüyorum ama herhalde inşallah soldur yani. Ha. Gittiğimiz e, yol doğruymuş bu arada. Hop oğlum. Oğlum yapma ya. Şu, şu bombaları atma ya. Tara ama bombaları atma. Bombalar çok feci. Şuradan gireceğimizi düşünüyorum. Hop. Güzel. Abi şu supply'ları alalım. Bak aradan bomba atma. Tara tara. Ne koyacaktım? Unuttum. Hop. Abi at. Risk budur. Atlıyorum. Direkt araçla atlıyorum abi. Tamamdır. Biraz yanlış oldu. İlk önce aracı koyup sonra aşağı indirecektim de neyse arkadaşlar. Sıkıntı değil. Buradan yolumuza devam edelim. Hadi artık lan. Oha, füze atıyorlar. Ben neymişim be? Oha adamlar. Umarım ölmem. Bence oradan geçeceğiz ya. Ama yok, şuradan mı geçeriz? Şuradan geçeriz ya. Aynen, zorlayarak geçtik. Evet, güzel. Bir şekilde geçtik en azından. Nasıl geçtiğimize bakmıyorum. Bakalım. Lan nerede? Vardık diyen, vardık deyince yolumuz beş kilometre daha uzuyor en az. Şöyle aracı yanaştıralım. Abi, yolumuza yine engel çıktı. Ulan şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki. Hop lan, ben nereye çıkıyorum? Manyak gibi.
Ha lan. Aa, öldüm. <laughs> Sıkıştım arkadaşlar. Oraya sıkıştım ve öldüm. Ama ben anladım ne yapacağımızı galiba. Abi buraya biraz daha bir şeyler taşımam gerekiyor da. Ağırlık yapsın, kaldırsın. Nasıl yapacağız ama bunu? Çevreden toplayabileceğim bir şeyler var mı? Ağırlık yapabilecek. Supply. Allah! Ulan sen nereden geldin be? Nasıl korkuttu ya terbiyesiz. Şu supply paketini de götürsem onu. Çıktık. Ha, bunu itecek miyiz buraya? Umarım itiliyorsundur. Hadi oğlum inersen hadi. Zorluk çıkarma. Evet işte bu. Aradığımız şey buydu arkadaşlar. Güzel oldu. Tamamdır. İşte Half-Life elbet sizin bir şey görmenizi istiyor arkadaşlar. İlginç bir oyun. Hı. Ulan uyuzluk yaptınız bana. Bana yaptığınız bu uyuzluğu ödetirim size. Yolumu kapatmak nedir gösteririm size. İşte bu. Güzel. Kaçma, seni gördüm. Seni de gördüm. Sen de kaçma. Tamam güzel. Helikopter nerede? Onu da patlatalım ya. Şuradan çıkacağız. Şuradan gideceğiz. Tamamdır. Evet. Çünkü biz aksiyon adamıyız arkadaşlar. Herhalde füzeleri indiremeyiz. Mermim bitmeseydi ya da doğru düzgün bir ateş edebilseydim. Of vallahi çok güçlü oldum ha. Şöyle önüme çıkanı eziyorum arkadaşlar. İmkansız da değilmiş ya. Silahsız da belki yenebilirdik ama silah daha e, rahat oldu tabii ki. Neyse. Hadi artık varalım ya. Allah bıktım ya. Hop sen kime ateş ediyorsun? Vay hain vay. Oradan kime ateş ettiğini zannediyorsun sen? Bazı kısımları kesip kesip şey yapacağım. Hop lan o füzeleri atmayın ya. O füzeler. Bu arada ben ne yapıyorum burada? Ben ne yapıyorum? Bir şey anlayamadım. Ne yapacağım burada? Yol yok. Şuradan mı gideceğiz? Şuradaki girişi... Ulan nasıl çarptım ben?
Infection detected.
Lan oğlum küçücük yerden nasıl gireceğim acaba? Allah rızası için bir söyleyebilir mi? Ha tamam. Girdim. Tamamdır. Buradan da geçtik. Ulan sağ dedim. Sol çıktı. Tüh neyse. Tek, bazen tek atamıyorum böyle arkadaşlar. Büyük ihtimal buradan da böyle gideceğiz. Orada supply'lar vardı aslında, alsaydım iyi olacaktı. Bak terbiyesiz geldi oradan ateş ediyor. Edecek yani.
Nereye gideceğiz? Oraya nasıl çıkacağım ya? Şu manyağı öldürsem. Aha yanmaya başladı ha. Manyağı öldürsem biraz daha iyi düşünebilirim. Geber! Abi gebermiyor ya. Burayı alayım derken bu arada tıraş oldum arkadaşlar. <laughs> Sakal bıyık. Aha yıkıldı ha sonunda. Revenge yazdı çünkü aşağıda, ondan anladım. Yoksa yıkıldığını düşünmüyordum, evet. Arkadaşlar isterseniz bu videoluk bu kadar olsun. Diğer bölümde geçelim. Yani hala varamadık şu Black Mesa East'e. Ee, ciddi manada çok uzun bir yol. Diğer videoda artık kesin geçeriz diye düşünüyorum. <laughs> Ya yolun bu kadar uzun olduğunu gerçekten bilmiyordum. O yüzden biraz uzattım. Hani varayım da öyle bitireyim videoyu dedim. Ama bir türlü herhalde daha biraz daha yol gideceğiz. Yani çok bir yolumuz kalmadı. Diğer bölümün başında varmış oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu an ekranda çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.